Dünya zinetini arzu edip onlardan gözlerini ayırma. Sure 8, 18, ayet 28. Ve an Hasirat ibn Veheb radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul Ela uhbirukum bil ehlil cenneti kullu da'ifin müteta'fin lev aqsama alallahi le'eberrahu alla uhbirukum bil ehlin nar kullu utulin cevadin müstekbir müttefekun aleyh. Harise bin Vehb radıyallahu anh'ten rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ehli cennetin kimler olduğunu size bildireyim mi? Halk tarafından hor görülüp hiçe sayılan her zayıf ve mütevazi olan mümindir ki Allah'a yemin ederse muhakkak Allah onun yeminini yerine getirir. Size cehennem ehlini de bildireyim mi? Onlar da katı yürekli, kaba ve kurularak yürüyen iri yarı ve kibirli kimselerdir buyurduğunu işittim demiştir. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
Evet. Latin harfleri.
Ebu'l Abbas Sehl bin Sad Es-Saidi radıyallahu anh'ten rivayete göre şöyle anlatıyor. Bir gün Peygamber aleyhisselamın yanında bir adam geçti. Bir gün Peygamber aleyhisselamın yanından bir adam geçti. Resul-i Ekrem Efendimiz yanında oturan kimseye şu adam hakkında ne dersin buyurdu. O da eşraftan biridir. Herhangi bir kadının nikahına talip olursa talebi kabul edilmeye, bir şey hakkında şefaat ederse sözü dinlenmeye layıktır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sükût etti. Sonra diğer bir kimse geçti. Bu defa da Resulullah bunun hakkında ne dersin diye sordu. O, ya Resulallah, fukarayı Müsliminden biridir. Herhangi bir kadının nikahına talip olursa talebi reddolunur. Şefaati kabul edilmez. Bir söz söylerse sözüne kulak asılmaz dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu fakir dünya dolusu olan öteki gibi insanlardan hayırlıdır buyurdu. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
Mektubat. 16. Mektubun zeyli. 8.si. Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet olduğu kaidesince, adil olan kader-i ilahi layık olmadıkları halde meylettiğim şu ehli dünyanın zalim eliyle beni tazip ediyor. Ben de bu azaba müstehakım deyip sükût ediyordum. Çünkü Harb-i Umumi'de gönüllü alay kumandanı olarak iki sene çalıştım, çarpıştım. Ordu kumandanı ve Enver Paşa takdiratı altında kıymetli talebelerimi, dostlarımı feda ettim. Yaralanıp esir düştüm. Esaretten geldikten sonra Fütuhat-ı Sitte gibi eserlerimle kendimi tehlikeye atıp İngilizlerin İstanbul'a tasallutu altında İngilizlerin başlarına vurdum. Şu beni işkenceli ve sebepsiz esaret altına alanlara yardım ettim. İşte onlar da bana o yardım cezasını böyle veriyorlar. 3 sene Rusya'da esaretimde çektiğim zahmet ve sıkıntıyı burada bu dostlarım bana 3 ayda çektirdiler. Halbuki Ruslar beni Kürt gönüllü kumandanı suretinde kazakları ve esirleri kesen gaddar adam nazarıyla bana baktıkları halde beni dersten men etmediler. Arkadaşım olan 90 esir zabitlerin kısmı ekserisine ders veriyordum. Bir defa Rus kumandanı geldi, dinledi. Türkçe bilmediği için siyasi ders zannetti. Bir defa beni men etti. Sonra yine izin verdi. Hem aynı kışlada bir odayı cami yaptım. Ben imamlık yapıyordum. Hiç müdahale etmediler, ihtilattan men etmediler. Beni muhabereden kesmediler. Halbuki bu dostlarım güya vatandaşlarım ve dindaşlarım ve onların menfaat imaniyelerine uğraştığım adamlar hiçbir sebep yokken siyasetten ve dünyadan alakamı kestiğimi bilirlerken 3 sene değil belki beni 6 sene sıkıntılı bir esaret altına aldılar, ihtilattan men ettiler.
Vesikam olduğu halde dersten, hatta odamda hususi dersimi de men ettiler, muhabereye set çektiler.
Çayımız
Paydos, 5 dakika çay molası. Fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
buyur.
Hayalet ders, bir kulağınız derste olsun.
Halbuki bu dostlarım, güya vatandaşlarım ve dindaşlarım ve onların menfaat imaniyelerine uğraştığım adamlar, hiçbir sebep yokken siyasetten ve dünyadan alakamı kestiğimi bilirlerken, 3 sene değil, belki beni 6 sene sıkıntılı bir esaret altına aldılar. İhtilaktan men ettiler. Vesikam olduğu halde dersten, hatta odamda hususi dersimi de men ettiler. Muhabereye set çektiler. Hatta vesikam olduğu halde kendim tamir ettiğim ve 4 sene imamlık ettiğim mescidimden beni men ettiler. Şimdi dahi cemaat sevabından beni mahrum etmek için daimi cemaatim ve ahiret kardeşlerim mahsus 3 adama dahi imamet etmemi kabul etmiyorlar.
Hem istemediğim halde birisi bana iyi dese, bana nezaret eden memur kıskanarak kızıyor. Nüfuzunu kırayım diye vicdansızcasına tedbirler yapıyor. Amirlerinden iltifat görmek için beni taciz ediyor. İşte böyle vaziyette bir adam Cenab-ı Hak'tan başka kime müracaat eder? Hakim kendi müddei olsa elbette ona şekva edilmez. Gel sen söyle, bu halde ne diyeceğiz? Sen ne dersen de ben derim ki bu dostlarım içinde çok münafıklar var. Münafık kafirlerden eşittir. Onun için kafir Rus'un bana çektirmediğini çektiriyorlar. Hey bedbahtlar! Ben size ne yaptım ve ne yapıyorum? İmanınızın kurtarılmasına ve saadet-i ebediyenize hizmet ediyorum. Demek hizmetim halis lillah için olmamış ki aksülamel oluyor. Siz ona mukabil her fırsatta beni incitiyorsunuz. Elbette muhakeme-i kübrada, elbette mahkeme-i kübrada sizinle görüşeceğiz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nesir derim. El-Baki huvel baki, Said Nursi. 17. Mektup. 25. Lem'anın zeyli. Çocuk taziyenamesi. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halit Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşiris sabirin. Ellezine izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hukmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhuma da size zahire-i ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek 5 noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de Vildanun Muhalledun sırrı ve meali şudur ki, Müminlerin kablel buluğ vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar-ı sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medar-ı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime Vildan-ı Muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor hem veledinin istirahatini temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir. Der ki, şu çocuk çendan senin evladındır. Fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar. Benim medar tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bir menfaati var. Sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celp edecek. Çocukla görüştürecek, şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa.
İşte şu temsil gibi aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu veled masumdur. Onun Halık'ı dahi Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel gayet kamil olan inayet ve rahmetine aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp cennet-i firdevsine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum. Bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bir menfaati kazanır. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaat kazanır. Kazanan, elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez. Üçüncü nokta. Vefat eden çocuk bir Halik-i Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnuğu ve ona ait olarak ebeveynlerinin bir arkadaşı idi ki, muhakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş. Peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin hizmetlerine mukabil muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden 999 hisse sahibi olan Halik-i Rahim, muktezai rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisse ile hakiki bin hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz. Belki ehli gaflet ve dalalete yakışıyor.
Şimdi 1000'den 999 hisse sahibi olan o Halik-i Rahim, muktezai rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisse ile hakiki 1000 hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz. Belki ehli gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve meyusane tellumatın bir manası olurdu. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve meyusane tellumatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem mufarakat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. El hükmü lillah demeli, o verdi, o aldı, elhamdülillahi ala külli hal deyip sabırla şükretmeli. Beşinci nokta. Rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir. Rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşk-ı dünyevi pek çok müşkilatla aşk-ı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur. Öyle de şefkat fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rapt eder. Gerek peder ve gerek valide veledini bütün dünya gibi severler. Ve veledi elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir. Mün'im-i hakikiyi bulur. Der ki, dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe.
Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder. Büyük manevi bir hal kazanır. Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikatteki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği, sevimli bir tek çocuğu sekeratta görüp, dünyada tevehhüm ve ebediyet hükmünce, gaflet veya dalalet neticesinde mevti, adem ve firak-ı ebedi tasavvur ettiğinden, yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp, gaflet veya dalalet cihetiyle Erhamur Rahim'inin cenneti rahmetini, firdevs nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadet-i dareyn olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun Halik-i Rahim'i onu bu pis dünyadan çıkarıp cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Mufarakat muvakkattır, merak etme. El hukmü lillah, innallahi ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun. El baki vel baki, Said Nursi.
Yok. Dua var.
Efendim, bu çocuk vefatlarında en çok merak edilen ruh üflendikten sonra anne karnında ölen ya da zayi olan çocuklar sual ediliyor. Ve 2004 senesinde Mert'ten önce bizim bir Feyzullah'ımız olmuştu. Doğdu, 15 dakika yaşadı ama ağlama falan yoktu. Kalp atışı vardı. Ağlama falan da olmadı çocukta. Bunların hükmü nedir efendim?
Canlı insan. Büyük insana ne muamele ediyorsa ona da öyle edilecek. Anadan canlı doğdu ya, ona şey yapılacak, kefenlenecek, toprağa verilecek. İnsan dünyaya geldi yani.
Yani, ama ağlama
Olmasın, ağlama şart değil. Hayat varsa tamam. Kalbi çalışıyor diyorsun. Hayat var yani. Öyle biliyorum. Yani ona kefenlenir, namaz kılınır ve defnedilir.
öyle yapmıştık.
Evet, doğru. Yaptığınız doğru yani.
Dua talepleri var. Az mutlak, İlmi Onur, Aczmendi Gökhan Karasu, Kader dua istiyor. Erdal Yüksel, Hasan Eymen, Meryem Aydın dua istiyor. Mehpare dua istiyor. Cemaatimiz, bizler de dua istiyoruz. Hemşirelerimiz de dua istiyor. Makinenin başında muhabbet rabıtasıyla bizi takip eden kardeşlerimiz de dua istiyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah'ım bizi musibetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver. Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et. Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rab.
Amin, amin, amin. Maraş'tan Abdülaziz Gül kardeşimiz de 15-20 tane isim yazmış, dua talep etmektedir. Lillahil Fatiha.